Merhaba arkadaşlar. Bugün sarı kalem ve ıslak mendil bacağımı boyayacağım sarı kalemi ve nasıl çıkacak hemen ve deneyelim hadi. Evet, geldim. Kalemi açalım. Bastırınca aslında böyle güneş oluyor. Ama eski olduğu için böyle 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 sürmeye başladım. Tamam, bu kadar da yeter. Önce denedim. Bırakalım. Evet, 5 dakika sonra görüşürüz. Oh, evet. Deneyelim. Ne? Evet arkadaşlar. 5 dakika beklettim ve olmadı. Bekleyerek silinmek lazım. Ha. Görüşürüz.